Evet, merhaba arkadaşlar. Ben yine bir <clears throat> video çekeyim dedim. Şu World of Warship oynayayım. Biraz da Sovyet damarım tuttu. Evet, şimdi İzyaslav muhrip gemimizle evet, İzyaslav muhrip gemimizle oyuna girip darma duman edeceğiz İnşallah. Bakalım. Rastgele savaş değil de canlanma kipi oynayalım. Yo, rastgele savaş oynayalım ya da ranked mı atsak? Niye sezon dışı? Allah Allah ya. İlginç. Hı. Anlaşıldı. Şimdi Sovyetimize komutan atayalım. Ne diyor bu? Komutanın mevcut gemideki uzmanlıkla yeni bir gemiye atandı. Tamam, oldu. Evet, Sovyet komutanımızı da atadık. Nasıl ya? Allah Allah. Neyse, rastgele savaş atalım. Bu ne oğlum, bu leveller ne ya? Aa, adamla aynı klandayız. Birbirimizden haberimiz yok lan. Büyük ada. Neyse, savaş başlıyor. Ben niye şeyi veremedim? Evet, savaş başladığına göre Hay Allah'ım. Önden baktım gerçekten. Ulan bir Sovyet gemisi, Sovyet marşı açıp Sovyet gemisi oynayalım dedik. Ki Allah seni ne yapmasın. Neyse ben de şimdi giderim. Ah be.
Target spotted.
O ne lan, niye uçak işareti var orada? Şu oyunun seslerini kısalım. Büyük ihtimalle çok geliyor, o yüzden kıstım. Şuradan bir gemi sıkıyor. Gördüm seni. Torpido geliyor. Dibini kır, dibini kır. Uf, sen ne vurdun ya? Aha, torpido. Bir dakika. Haydi oğlum. Otur torpidoya. Otur torpidoya. Ya çık önümden. Oğlum bak Sovyet marşı açtım. Çık önümden. Hop. Budur. Sovyet gücü. Moruk. Anam ağzıma koydu.
Ne oluyor oğlum? Kim var başka? Kim vuruyor bana? Aha. Kruvazör abi, koru beni abi. Senin yanından çarptı seni. Hadi bakalım. Bu nereden çıktı lan? Lan nasıl geminin şeyi yetmiyor? Range yetmiyor. Yetiyor, yetiyor lan. Hadi oğlum, Allah torpido var ama. Yürü evladım. Senin Allah cezanı versin ya. Yaşasın Sovyet gücü. Senin lanet olası Amerikan gemisi. Hayır. Gider ayak son şakamı yapmalıyım. Yapamadım. Bir ben kalmışım ki. Fazla gaza geldik. Haydi lan. Büyük Sovyet topluluğu için. Aha değdi. Aha değdi. Oy. Yok etti torpidolarla, yok etti. Lan Büyük Sovyet topluluğu için dedik, Nazi gemisiymiş. Değiştir. Yani buna değil. Ötekine geç. Bu. Bu da Japon gemisi anasını satayım. Kazandık mı? Yenilgi. Neyse, güzel. Fena değil.
Neyse, bu bölümü de burada bitirelim. Bu ilk bölüm olacak zaten. Diğer bölümleri de duruma göre şey yaparız. Duruma göre çekerim. Böyle Rus marşı da güzel oldu ya ama videoda işte sesi nasıl gelecek bilmiyorum. Rus marşı eğer çok fazla gelirse GG. <laughs> Neyse, izleyen varsa izlediği için teşekkür ederim. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben bir tık eğlendim. Siz de çok eğlenmeseniz de bence bir tık eğlenmişsinizdir diye düşünüyorum. Eğer eğlenmediyseniz yorum yapabilirsiniz. Neden eğlenmediğinize dair ya da önerileriniz varsa önerilerinizi yazabilirsiniz. Kanalımı beğenebilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Instagram'dan beni ekleyebilirsiniz. Oyundan da ekleyebilirsiniz. Ya ne yapacağınızı biliyorsunuz siz. <laughs> Esen kalın. İyi günler. Saat kaç? Burada 17.11. İyi akşamlar. <laughs> Görüşmek üzere.